Geliyor. Kendisinin şeytan olduğunu haber verdikten sonra Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e soracağı sorulara doğru cevap vereceğini söyleyerek Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'in sormasına, sormasını bekliyor. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz ona diyor ki benim ümmetimden düşmanların kaç tanedir? Şimdi şeytanın düşmanlarını tanıyacağız. İblis on beş zümre insan sayıyor. Diyor ki birincisi diyor sensin. Peygamberler, yani peygamber Hazreti Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'i düşman olarak kabul ediyor. Aleyhillâne. Sonra diyor adil iş yapan imam. Yani devletin kamu işlerini yüklenmiş olan idareciler. Sonra alçak gönüllü zengin. Allah rızası için kazandığını, zekatını, infakını, tasadduğunu ondan sonra insanların başına kalkmayan ve aynı zamanda da zenginliğin kibrinden, zenginliğin kendisine vermiş olduğu o ondan sonra o e, kibirden uzak olan kimse. Sonrası doğru söyleyen tüccar, işine haram karıştırmayan, helali bilen, insanlara üç kuruşluk insanların cebindeki parayı alacağım diye dünya ticaretini ahiret saadetine satan insan olmayıp da aksi olan tüccar. Mütevazi alim, ilmin en büyük, bak ilim çok faydalıdır ama çok da büyük tehlikeleri de içinde barındırır. Mesela en büyük tehlikesi nedir? Kendisinde bulunduğu insana vereceği kibirdir. Allah muhafaza buyursun. İşte burada mütevazi alimi de şeytan kendisine düşman ediniyor. Sonra nasihat eden mümin, yani Allah Azze ve Celle'yi sevip Allah'ın dinini irşad eden kimse. Sonra merhametli mümin, sonra tevbe etmek üzere tevbesinden dönmeyen, sonra haramdan sakınan, temizliğe, abdestli olmaya gayret eden mümin, çok tasaddukta bulunan, insanlarla güzel geçinen, insanlara faydalı olan, Kur'an'ı hıfzeden ve o hıfzına devam eden ve insanlar uyurken geceleri kalkıp ibadet eden bu on beş sınıf şeytanın düşmanıdır. Hazreti Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz İblis'e ikinci soru olarak şunu soruyor. Diyor ki benim ümmetimden dostların kaç tanedir?
Burada isim olarak değil, ondan sonra sıfat olarak şeytan bildiriyor. Diyor ki on, ondur. Birincisi zalim sultan. Bu zalim sultanın adının ne olduğu önemli değil. Zulmeden herhangi bir sultan. Yeryüzünde bazen bundan bir olur, bazen bin olur. Hepsi de şeytanın dostudur. Kibirli zengin, hain tüccar, içki içen, yalan söyleyip söz taşıyan, gösteriş sahibi ondan sonra insan, faiz yiyen, yetim malı yiyen, zekat vermeyen, ondan sonra uzun kuruntu yapan, yani Allah'tan ümidini kesen, ondan sonra bunlar da şeytanın dostlarıdır.